Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugünkü programımızda Allah'ın nebileri nasıl dua ettiler? Allah'ın nebileri dua ederken, ederlerken hangi kelimeleri seçtiler? Bunların üzerine yoğunlaşacağız. Malumunuz e, dualar e, insanın özünü ifade eder. İnsanlar çok sıkıştıkları zaman içten dua ederler ve kelimeleri özellikle seçerler. Bu noktada nebilerin dilinden dualar bizim için önemlidir. Onlar bizim hayat rehberimizdir. Onların yaptığı gibi dualar yaparsak, ki kabul edilmiştir onların duaları, o zaman Cenab-ı Allah bizim dualarımıza da cevap verir. Tabi nebilerin dua anlayışıyla bizimki aynı olması lazım. Her şeyden önce Allah'ın elçileri sadece Allah'a yalvarmışlardır. Arada bir de Allah'a yalvarmışlardır değil. Onların Allah'tan başka yalvardığı hiç kimse yoktu. Allah'ın hiçbir nebisi bir türbeye, bir mezara, bir ölmüşe, ermişe, dervişe ve birbirlerinin ölülerine, kabirlerine yalvarmamışlardı. Bu şirktir zaten. Esasen Allah'ın elçileri Allah'tan başka hiç kimseye yalvarmayın, dua etmeyin mesajını tebliğ etmişlerdir. Allah'ın bütün elçileri sadece ve sadece Allah'a yalvarıp yakarın diye tebliğde bulunmuşlardır. Tek tanrı inancının gereği budur. Allah'tan başkasına dua edersek, Allah ile birlikte bir başkasına dua edersek o zaman tevhid inancını şirke çevirmiş oluruz. Aziz kardeşlerim, müşrikler Allah'tan başkasına dua etmezler. Hani meallerde görürsünüz işte Allah'ı bırakıp da yalvardıkları diye gelir. Halbuki hiçbir müşrik Allah'ı bırakmaz. Tersine Allah'a sıkı sıkı sarılır. Problem şu ki Allah'a sarıldığı gibi bir başkasına da sarılır. Allah'ın kurtarıcı olduğuna inanır. Ama arada bir falan hazretleri filan hazretleri bizi ahirette ve dünyada kurtaracak diye inanır ve ondan istimdatta bulunur. İşte bu şirktir. Allah ile araya birini koyduğunuz an Allah'la ilişkiniz kesilir. Nebilerin dualarında böyle şirk örneklerini göremezsiniz. Yoktur zaten, olamaz da. Bu yüzden onların nasıl dua ettiğini bilmek bizim için son derece önemlidir. Değerli kardeşlerim, ikinci koşul da şudur. Allah'ın nebileri dua ederlerken araya hiç kimseyi koymadıkları gibi hiç kimsenin yüzü suyu hürmetine de bir şey istememişlerdir. Allah'ın isimlerinden başka hiçbir faninin ismini anmamışlardır. Değerli kardeşlerim, Allah'ın nebileri dua ederlerken dua etmeden önce her ne istiyorlarsa o konuda gerekeni yapmış, ondan sonra dua etmişlerdir. Şimdi biraz sonra dua örneklerinde bunları göreceğiz. Nebilerin e, duaları sadece işte e, birisi okusun biz de amin diyelim tarzında değil. Onların yaşam tarzını bize anlatır. Onların davalarını bize anlatır. Onların mesajlarını bize anlatır. Neden nebiler böyle dua ettiler? Bunların altında ne vardı? Bir nebi dua ederken neyi amaçlar? Bunların hepsini görebilirsiniz. Allah'ın tevhid mesajını görürsünüz. Bu açıdan önemlidir. Son derece önemlidir. İsterseniz hemen ilgili ayetlere bakalım. Değerli kardeşlerim, önce Nuh Aleyhisselam'dan başlayalım. Nuh suresinin beş ve yirminci ayetlerinde Allah-u Teala bize şunu naklediyor. Nuh dedi ki, Rabbim Ben kavmimi gece gündüz çağırdım. Fakat benim çağırmam onların kaçışlarını arttırmaktan başka bir işe yaramadı. Demek ki tebliğde kendimizi yalnız hissetmeyecekmişiz. Çünkü Allah'ın elçileri de aynı şeylerle karşılaşmışlar, aynı sonları yaşamışlar. Dolayısıyla efendim anlatıyorum anlatıyorum kimse beni dinlemiyor demeyin lütfen. Çünkü bunu ilk yaşayan siz değilsiniz. Allah'ın elçileri de aynı şekilde karşılanmışlardır. Sen bağışlayasın diye onları her ne zaman çağırdıysam parmaklarını kulaklarına tıkadılar, örtülerine büründüler, direttiler ve büyüklendikçe büyüklendiler. Sonra ben onları yüksek sesle çağırdım. Sonra onlara açıktan da söyledim, gizliden de gizliye de söyledim. Dedim ki Rabbinizden bağışlanma dileyin. Çünkü o çok bağışlayandır. O zaman size gökten bol bol yağmur indirir. Sizi mallar ve oğullarla destekler. Sizin için ağaçlıklar var eder, ırmaklar akıtır. Yani yeryüzünün bereketlerini size verir. Size ne oluyor da Allah'ın büyüklüğüne aldırmıyorsunuz? Allah'a karşı vakarlı bir şekilde durmuyorsunuz. Oysa sizi kademelerden geçirerek yani merhale merhale o yaratmıştır. Görmediniz mi Allah yedi göğü katlar halinde nasıl yaratmıştır? Onların içinde ayı bir ışık, güneşi de bir ışık kaynağı yapmıştır. Allah sizi yerden bir bitki olarak bitirmiştir. Bir bitki gibi çıktık yerden. İşte düşünün yani insan iki kilo doğuyor ama yetmiş iki kilo ölüyor. Peki bu yetmiş kilo nereden geldi? Yediğimiz gıdalardan geldi. Peki gıdalarımız nereden geldi? Topraktan geldi. Toprak kökenliyiz. Yani topraktan çıkış her an sürmektedir. Sonra sizi oraya döndürecek ve tekrar çıkaracaktır. Allah yeryüzünü size bir sergi yapmıştır. Onun geniş yollarından dolaşmanız içindir. Aziz kardeşlerim, Nuh Aleyhisselam Allah'a dua ediyor ama şunları diyor. Ben şunları şunları yaptım. Yani dua etmeden önce altını bir eylemle desteklemiş. Hatırlayın Fatır suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki güzel sözü ona, güzel sözü ona yükselten salih amellerdir. Nuh Aleyhisselam işlemiş olduğu salih amelleri bize anlatıyor. İşte her türlü tebliğ vasıtasını kullandığım, teker teker anlattım, tekrar tekrar anlattım, kalabalığa hitap ettim, gizli gizli söyledim, efendim özel olarak görüştüm, toplu olarak görüştüm. Bunu yaptıktan sonra bu duayı yapıyor. Demek ki dua etmeden önce evvela gereken fiili atılımları yapmamız gerekir. Bununla birlikte dua ederken falan bilmem kimin kıssası, bilmem kimin kerameti bundan bahsetmiyor. Allah'ın kullarını Allah'ın ayetlerinden, Allah'ın yarattıklarından bahsediyor. Bakınız bunlar son derece önemli. Allah'ın kullarını Allah'ın yapacağı ikramlardan bahsediyor. Sonra da şöyle diyor. Şuara yüz on altı yüz on sekiz. Rabbim kavmim beni yalanladı. Tüm bunları yaptıktan sonra. Artık benimle onların arasını iyice aç. Allah'tan bir şey isteyebilmeniz için önce her konu, her hangi konuda ne istiyorsanız o konuya ilişkin salih ameller işlemiş olmanız gerekir. Allah'ım işte zengin olmak istiyorum, çok bilgi sahibi olmak istiyorum, Allah'ım falancayı öğrenmek istiyorum, falan yere gitmek istiyorum. Her ne istiyorsanız.
İstemiş olduğunuz şeyle alakalı salih amelleriniz olacak. Yani koşacaksınız. Hedef size gelmeyecek. Siz hedefe koşacaksınız. Koşarken de Allah'ım bana güç ver diyeceksiniz. O zaman gelir. Yani sözlü dua ile fiili dua eş zamanlı gitmeli. Nuh Aleyhisselam'ın tebliğinden bunu anlıyoruz. Beni ve benimle birlikte olan müminleri kurtar dedi. Çünkü salih amel işleyen kendisi ve kendisi gibi diğer müminlerdi. Yine Nuh Aleyhisselam e, Müminun Suresi yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayetlerde Rabbim beni bolluk ve bereketli bir yere indir. Sen indirenlerin en iyisisin dedi. Ne zaman dedi? Bütün salih amelleri, fiilen yapması gerekenleri, üzerine düşenleri yaptıktan sonra dedi. Yine Hud suresinin kırk beş ve kırk yedinci ayetlerinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Rabbim dedi Nuh, hakkında bir bilgim olmayan şeyi senden istemekten sana sığınırım. Yani sana karşı boyumu aşmaktan sana sığınırım. Biliyorsunuz Allah-u Teala onu, ailesini kurtaracağını söylemişti. Fakat oğlu boğuldu. Bunun üzerine Rabbim hakkı, hakkımda bilgin olmayan bir şey istemekten sana sığınırım. Eğer sen beni bağışlamaz ve bana acımazsan kaybedenlerden olurum dedi. Biliyorsunuz Nuh Aleyhisselam'ın oğlu e, tufanda boğuldu. Allah-u Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de leyse min ehlik. O senin oğlun değil, senin ehlinden değil. Bakınız sana inanmadı demiyor. Senin oğlun değildi. Tefsirlerde bu konuda iki görüş var. Bir kısmı yani o senin iman ailenden değildi. Sana iman etmediği için boğuldu. Diğer bir görüş ise o senin oğlun değildi. Kuvvetle muhtemel e, karısının gayrimeşru bir ilişkiden ortaya çıkarttığı bir çocuktu. E, yanılmıyorsam Hasan Basri, Taberi tefsirinde geçiyor bu. Bu ikinci görüşü tercih ediyor. Yani o gayrimeşru bir çocuktu. Kur'an-ı Kerim'in bütününe baktığımız zaman da bu ikinci görüş daha ağırlıklı basıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de leyse min ehlik diyor. Senin ailenden değildi diyor. Sana inanmadı demiyor. Bu konunun detaylarına ilgili tefsirlere bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz İbrahim Aleyhisselam'a bakalım. O Allah'a nasıl dua etmiş? Rabbim burasını güvenli bir şehir kıl. Buranın halkını yani buralarda Allah'a ve ahiret gününe inananları ürünlerle rızıklandır. Allah şöyle demişti. İnkar edeni bile az bir müddet geçindirir, sonra da ateşin azabına girmek zorunda bırakırım. Ne kötü bir sondur o. İbrahim'e İsmail, mabedin, İbrahim ile İsmail mabedin temellerini yükseltiyor ve şöyle dua ediyorlardı. Rabbimiz yaptığımızı kabul eyle. Bakınız arkadaşlar. İbrahim ve İsmail mabedin temellerini yükseltiyorlar. Bir eylem halindeler. Bu eylemi yaparken dua ediyorlar. Allah'ım bana şunu ver diyerek dua olmaz. Siz önce gücünüzü ortaya koyun, gayretinizi ortaya koyun. Bunlar iş yaparken yani bir yandan duvarları örüyorlar, bir yandan da bize güç ver diye dua ediyorlar. Bu çok önemli.
Bize soyumuzdan sana teslim olmuş bir topluluk meydana getir. Rabbimiz bizi sana teslim olmuş iki kişi say. Bize ibadet yerlerimizi göster ve tevbemizi kabul eyle. Çünkü tevbeleri daima kabul eden çok merhametli olan sensin. Rabbimiz içlerinden onlara senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten, onları her kötülükten arındıran bir nebi gönder. Çünkü güçlü ve hakim olan ancak sensin. Bakara suresi yüz yirmi beş yüz yirmi dokuz. Devam ediyor Allah-u Teala İbrahim Aleyhisselam'la ilgili nakilleri bize yapmaya. Bir gün İbrahim şöyle demişti. Rabbim bu şehri güvenli bir belde kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbim onlar insanların çoğunu yoldan çıkarmıştır, yani putlar. Artık kim bana uyarsa o bendendir. Her kim de bana karşı gelirse şüphesiz sen cezadan koruyan, merhamet edensin. Yani kim Allah'a ve elçilerine karşı gelirse onun durumu işlemiş olduğu günaha göre Allah'la kendi arasındadır. Devam edelim. Rabbimiz ben soyumdan kimini senin kutsal mabedinin yanında tarıma elverişsiz bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz bu onların namaz kılmaları içindir. İnsanlardan kimilerinin gönlü de onlara yönelir. Onları ürünlerle rızıklandır. Belki şükrederler. Rabbimiz biz neyi gizler neyi açığa vurursak sen onu bilirsin. Allah'a Allah'a karşı zaten ne yerde gizli bir şey kalabilir ne de gökte. İbrahim Aleyhisselam kendi içini dışını Allah'a dürüst bir şekilde temizledikten sonra tertemiz bir kalp ile dua ediyor. Bunları unutmayalım lütfen. Eylemlerimizi, amellerimizi ortaya koyacağız. Allah'a karşı samimiyetimizi ortaya koyacağız. Ondan sonra Allah'tan isteyeceğiz. Ama sürekli olarak ilk atılım, ilk eylem kuldan gelmelidir. Tekrar edelim. Hedef size gelmez. Siz ona koşacaksınız. Yine İbrahim Aleyhisselam'dan Allah-u Teala şöyle dualar naklediyor bize. Rabbim bana doğrunun bilgisini ver ve beni iyilerin arasına kat. Bundan sonra gelenler içinde doğruların dilinde olmamı nasip eyle. Yani insanlar hep benden iyi şekilde bahsetsin. Arkamdan da benim hakkımda iyi şeyler söylesinler. Beni o nimetli cennete varis olanlardan kıl. Babamı da cezadan koru. Gerçekten o yoldan çıkmışlardan biridir. Bu duası kabul edilmedi biliyorsunuz. Çünkü babası tövbe etmedi. Dirilecekleri gün, günde beni rezil etme. Bizi kıyamet günü mahcup etme. O gün ne mal bir işe yarayacak ne de oğullar. Allah'a kim temiz bir kalple gelmiş olursa o başka. İbrahim Aleyhisselam'ın Şuara suresindeki dualarına bakıyorsunuz. Orada diyor ki bana şifa veren sensin, beni koruyan sensin, işte rızıklandıran sensin, yaratan sensin. İşte kıyamet günü günahlarımı bağışlayacak, bağışlayacağını umduğum sensin. Bakınız İbrahim Aleyhisselam bunları sadece Allah'tan istiyor. Sadece ve sadece Allah'tan istiyor. Ben nasılsa peygamberim, Allah beni affeder, Allah beni kurtarır, ben de başkalarını kurtarırım. Böyle bir şey yok. Diyor ki kıyamet günü hatalarımı bağışlayacağımı umduğum sensin. Şuara suresi seksen üç ve seksen dokuzuncu ayetlerde. Bu yüzden değerli kardeşlerim, her ne isteyeceksek Allah'tan isteyelim. Allah'ın elçileri bile kendilerini kurtulmuş, tabiri caizse paça yırtmış görmüyorlarsa biz de kendimizi böyle görmeyelim. Dua etmeden önce ameller işleyelim. Salih amellerle duamızı Allah'a ulaşmasını sağlayalım. Bunu şöyle düşünün, bir merdiven gibi düşünün. Ne kadar çok salih amel işlerseniz salih amelin üzerindeki o sözde o kadar çok Allah'a yaklaşır ve Allah o zaman onu dikkate alır. Bunları unutmayın lütfen. Kur'an-ı Kerim'de başka örnekler de var. Mesela Allah-u Teala'nın bütün müminlere önerdiği. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Herkese gayretine göre Allah verir. Allah kimin mülkü sahibi olmasını diler ya da kimin dilemez. Allah-u Teala vermiş olduğu nimetleri değerlendirenlere daha da verir. Vermiş olduğu nimetleri kötü kullananlardan onları çeker alır. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Kimdir Allah'ın dilediği? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah dileyeni kendi yoluna iletir, dileyeni de yoldan çıkmış sapık sayar. Bu, dolayısıyla burada eylemi asıl gerçekleştiren kul olduğu için sapıtmaya karar veren ya da e, mümin olmaya karar veren, kaybedenlerden olmak isteyen ya da kazananlardan olmak isteyen kulun kendisidir. Allah-u Teala da bizim seçmiş olduğumuz tercihleri onaylar. Doktor der ki hastasına, içme şu sigarayı, kanser olacaksın, kangren olacaksın. Adam bırakırsa problem yok. Bırakmazsa kangren oldu diye doktor raporuna yazılır. Sigaradan öldü diye doktor raporuna yazılır. Onu öldüren doktor mudur? Hayır. Kendi kendisinin katilidir. Bu da böyle. İnsanlar kendileri salih ameller işler, doğru yola gelirlerse elbette ki Allah onları doğru yoluna kabul eder ve nimetler verir. Yok eğer insanlar sapkınlık yapmakta ısrar ederlerse o zaman Allah'ın yolundan çıkmış sayılır ve cezayı da hak ederler. Hayır senin elindedir. Bakın şer senin elindedir demiyor. Hayır senin elindedir diyor. Allah'ın elinden hep hayır gelir. Cenab-ı Allah hep hayır verir. İnsanlara hep hayırlar yapar. Peki şer nasıl ortaya çıkar? Şer Allah-u Teala'nın emretmiş olduğu e, fiilleri terk etmekten, Allah-u Teala'nın haram kıldığı şeyleri yapmaktan ortaya çıkar. Allah'tan şer sadır olmaz. Şer ancak ve ancak insanların kötü eylemleri sonucu, eşyanın yanlış yerde kullanılması sonucu ortaya çıkar. Hani alemde kötü bir şey yoktur. Allah hiçbir şeyi kötü yaratmamıştır. Şer yaratılmışların yaratılış amacına e, aykırı hareket etmelerinden ortaya çıkar. Ya da diğer varlıkları bu amacın dışına hareket ettirmelerinden ortaya çıkar. Mesela tiner bir nimettir. İşlerimizi görüyoruz. Efendim su da bir nimettir. Onda da işlerimizi görüyoruz. İkisini birlikte karıştırıp içerseniz ne olur? Bedeniniz zarar görür. Ya da başka bir zehir içerseniz ne olur? Aslında onlar faydalı. Farklı farklı alanlarda bize lazım şeyler. Ama siz bunları kullanım amacının dışına çıkartırsanız size zarar verir. Devam edelim. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla gücü yeten, gücü yetensin, takdir buyuransın, ölçülendirensin. Geceyi gündüze sokarsın, gündüzü geceye sokarsın, ölüden diriyi çıkarırsın, diriden de ölüyü çıkarırsın.
Dileyene de hesapsız rızık verirsin. Allah-u Teala çalışanlara mutlaka, mutlaka, mutlaka verir aziz kardeşlerim. Ali İmran suresi yirmi altı ve yirmi yedinci ayetler. Devam edelim Lut Aleyhisselam'ın duasını. Rabbim beni ve ailemi bunların yapmakta oldukları şeyden kurtar. Bakınız ahlaksız toplum e, homoseksüel ilişkide bulunuyor. Lut Aleyhisselam diyor ki ben bu ahlaksızlıktan Allah'a sığınıyorum. Bütün fuhuş bataklıklarından, fuhuş organizasyonlarından Allah'a sığınmak Allah'ın nebilerinin e, uygulamamız gereken e, sünnetidir. Yani e, sürekli bu eylemleri yerine getirmişlerdir. Nebilerin ahlakındandır. Lut Aleyhisselam şöyle diyor. Rabbim şu bozguncular topluluğuna karşı bana yardım et. Demek ki yeryüzünde pisliği yayanlar fesat çetesidir. Bunlar cinsel anarşiyi yayarak toplumun ahlakını bozuyorlar. Nesillerin tahrip olmasına neden oluyorlar. Biz bunları görüyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinden okuyalım. İlgili nebilerin kıssalarını okursanız bu duaları çokça görürsünüz. Ama lütfen üzerine düşünerek okuyun. Yusuf dedi ki Rabbim hapis bunların iste hapsi bunların isteklerini tercih ederim. Kadınların oyununu benden sağmazsan onlara karşı kendimi tutamam ve cahillik edenlerden olurum. Peki burada kadınların oyununu sağmazsan derken kimden bahsediyor? Kendisini zinaya davet eden ahlaksız kadından bahsediyor. Ve Yusuf Aleyhisselam diyor ki bunların hapsi bunların isteklerini tercih ederim. Yani ahlaksızlık yapmaktansa hapse girmeyi tercih ederim. Bakınız işte Allah'ın nebileri bu sebatı, bu sadakati gösterdikleri için Allah tarafından mükafatlandırılmış, Allah tarafından duaları kabul edilmiştir. Önce sen bir haramlardan uzak dur. Sen bir farzları yap. Amacına ulaşmak için gerekli adımları yap. Ondan sonra Allah'tan ne isteyeceksen iste. Vermemesi düşünülemez. Allah-u Teala'nın kullarına zulmetme ihtimali yoktur. Böyle bir şey asla yoktur. Eyüp Aleyhisselam'ın duasından bahsediyor Allah-u Teala. Eyüp'ü da an. Bir gün Rabbine şöyle demişti. Bu sıkıntı ile benim başım dertte. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Yine Davut Aleyhisselam'ın duasından bahsediyor Allah-u Teala. Rabbimiz bize sabır ver, sebatımızı arttır, inkar eden millete karşı bize yardım et. Ne zaman yapıyor bunu? Savaş anında. Yani kendi eylemlerini ortaya koyduktan sonra Allah'tan istiyor. O zaman Yahudilerden bir farkımız kalmaz. Sen ve Rabbin gidin savaşın diyor Maide suresinde Musa Aleyhisselam'a Yahudiler. Sen ve Rabbin işte o olmaz yani. Yani siz hallediverin. Allah'a Allah kendi üzerimize düşen, düşen görevleri Allah'a havale etmek, Allah'a dua etmek değil, Allah'a dalga geçmektir. Önce kendi yapacağını yapacaksın. Ondan sonra Allah-u Teala'dan yardım isteyeceksin. Bir öğrenci derslerine çalışır. E, samimiyetini, sadakatini ortaya koyar. Ondan sonra öğretmenden kanaat notu da ister. Efendim öğretmenden yüksek notları o zaman ister. O da verir tabii ki eğer adil bir öğretmen ise. Musa dedi ki Rabbim göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz, sözümü iyi anlasınlar.
Yine Musa Aleyhisselam bir başka duası. Rabbim beni ve kardeşimi bağışla. Bizi rahmetin içine koy. Sen merhametli olanların en merhametlisisin. Yine devam ediyorum Musa Aleyhisselam duası. Araf suresinde, Taha suresinde ve başka yerlerde var tabi, Maide suresinde. Rabbim dedi, ben ancak kendime ve kardeşime söz geçirebiliyorum. Artık bizimle yoldan çıkmışlar topluluğun arasını ayır. Rabbim doğrusu bana indireceğin her bir hayra ihtiyacım var. Değerli kardeşlerim, daha pek çok nebinin pek çok duası var. Bunları Kur'an-ı Kerim'den görebilirsiniz. Bu, bu programa sığmayacak kadar çok. Ama dediğim gibi işin özü şu. Birincisi tevhid. Sadece Allah'tan, sadece Allah'ın isimleriyle ondan istiyorlar. İkincisi, dua eden nebiler mutlaka o duaları kabul ettirecek e, salih ameller işlemişlerdir. Mutlaka altını doldurmuşlardır. Her bir nebi kendi üzerine düşen vazifeyi yaptıktan sonra Allah'tan yardım istemişlerdir. Bu çok önemlidir. Önce insanın kendi kudretiyle, kendi iradesiyle yapması gerekenler var. İnsan önce bunu yapacak. Ondan sonra alemlerin Rabbi olan Allah'tan istekte bulunacak. Bir üçüncüsü şöyle bir durum var. Allah'ın nebileri içinde bulunmuş oldukları toplumlarda Allah'tan başkasına yalvaran, Allah'tan başka insanlara, varlıklara tapınmaya davet eden, dua etmeye davet eden kişilerle mücadele etmişler, müşriklerle mücadele etmişlerdir. Sadece ve sadece Allah'a dua etmeye, sadece Allah'ın nizamına teslim olmaya çağırmışlardır. Bu yüzden aziz kardeşlerim, siz siz olun, duanızı da davetinizi de Allah'a yapın. Bir mümin Allah'a dua eder, bir mümin ancak Allah'a davet eder. Burada tekrar üzerinde durmamız gereken, belki bir ömür boyu üzerinde durmamız gereken şudur. Hiçbir müşrik Allah'ı bırakmaz. Bütün müşrikler Allah'a iman ederler. Problem şu ki Allah'la kendi aralarına Allah'ın bazı vasıflarını verdikleri kişiler icat ederler. Onlar elbette ki Allah demezler ama Allah'a benzetirler. Müminle müşrik arasındaki fark şudur. Mümin Allah rızası için sever, müşrik Allah'ı sever gibi sever. Bu yüzden müşrik olmamak için Allah'a sığınalım. Allah'ın nebilerinin gittiği yoldan gidelim. Onların gibi, onların gibi, onlar gibi mücadelemizi ortaya koyup samimi içten dualarla Allah'a yalvaralım. Dua konusunda pek çok ayet var. Söylenecek pek çok şey var. Mesela Furkan suresinde Allah buyuruyor ki duanız olmasaydı Rabbim sizi ne yapsın? Bakınız Araf suresinde buyuruyor ki içten içe, gönülden gönüle yalvararak Allah'a dua edin. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki ben kullarıma yakınım, dua ettiklerine ben onlara icabet ederim. Bir sürü ayet var. Bunları inceleyin. Özellikle tevhidden ve salih amelden sapmadan dua ederseniz Allah-u Teala duanızı kabul eder. Değerli kardeşlerim, aziz dostlar, sabırla dinlediniz. Allah dualarınızın hepsini kabul etsin. Allah'a emanet olun.